Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı, üniversite öğrencilerinin birçok alanda hizmetini sağlayan kolektif yapı. Öğrencilerin birçok ihtiyacını yüksek nitelikli hizmetle karşılamak, sosyal ve kültürel alanda geniş bir bakış açısı sağlamak amacıyla hizmet veren dairemiz, sekiz şube ve üç destek birimi ile hizmetlerini sürdürüyor. Kültür Şube Müdürlüğü, sosyal ve kültürel anlamda öğrenci ihtiyacını karşılamak amacıyla tiyatro, dinleti ve imza günü gibi etkinlikler düzenler. Spor Şube Müdürlüğü, üniversitemiz öğrenci ve personelin spora ilgi duymalarını sağlamak, spor faaliyetlerini koordine etmek amacıyla hizmet vermektedir. Üniversitemiz bünyesinde bulunan spor komplekslerimiz de müdürlük çatısı altında toplanmaktadır. Topluluklar Şube Müdürlüğü, üniversitede kayıtlı öğrencilerin oluşturduğu ve oluşturacağı toplulukların işleyiş, kuruluş ve desteğine ilişkin çalışmaları sağlar. Öğrencilerin ders dışı sosyal ve sportif faaliyetlerinin yanı sıra toplumsal ve kültürel faaliyetleriyle akademik gelişmelerine katkı sağlamak adına projeler oluşturur. yüz sekiz Öğrenci Topluluğu ile Topluluklar Şube Müdürlüğü, öğrenci ile birebir iletişimde olan birim olma unvanını elinde tutuyor. Mali İşler Şube Müdürlüğü. Dört ayrı birimle hizmet veren Mali İşler Şube Müdürlüğü, Daire Başkanlığı'nın maliyet ve alımlarda idare ve düzenini sağlayan bir noktadır. Organizasyon Şube Müdürlüğü. Birimimiz, etkinlikler çerçevesinde havayolu ulaşım, araç tahsisi, ses, sahne, aydınlatma gibi altyapı hizmetlerinin sağlanması, gerekli resmi yazışmaların yapılması hizmetlerini gerçekleştirmektedir. Yemekhane Şube Müdürlüğü. Beslenme hizmetleri, üniversitemizin kuruluşundan bu yana Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı bünyesinde faaliyet göstermekte olup, öğrencilere, akademik ve idari personele yönelik hizmet vermektedir. Bu hizmeti gerçekleştirirken en önemli faktörün insan sağlığı olduğunun bilinciyle hareket etmekte ve sunulan yemekleri en iyi koşullarda hazırlayarak kişinin günlük alması gereken besin ögelerinden oluşan aylık menü hazırlanmaktadır. Başkanlığımıza bağlı olarak faaliyetini sürdürmekte olan Mediko-Sosyal Sağlık Merkezi, Yükseköğretim Kurumları Mediko-Sosyal Sağlık, Kültür ve Spor İşleri Dairesi uygulama yönetmeliği doğrultusunda yürütmektedir. Ayrıca Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Birimi ise şube müdürlüğümüze bağlı olarak destek sunmaktadır. Destek birimi olarak yayın hayatına yirmi beş Kasım iki bin yirmide başlayan AkademiX T V ise öğrencilerin yetenek ve becerilerini bu alanda geliştirmeyi ve çalışma hayatına hazırlamayı hedeflemektedir.
Başkanlığımızın hedefi, düşünen, sorgulayan, üreten, değişime ve gelişime açık bireyler yetiştirilmesi için çalışırken, hizmet ettiği genç zihinler ile birlikte değişerek ve gelişerek üretmek, hizmetlerini her dönemde çağın gerekliliklerine uygun ve Süleyman Demirel Üniversitesi ismine yakışır ve öğrencilerin odak noktası olarak sunmaya devam edecektir. Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı.